Değerli izleyenlerim, bugünkü ABI Hayat programında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın 73 fırka ile alakalı bir hadisi var. Bunu değerlendirmeye çalışacağız. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadislerinde şöyle buyuruyor. Yahudiler 71 fırkaya bölündü. Hristiyanlar 72 fırkaya, benim ümmetim ise 73 fırkaya bölünecek. Bu 73 fırka meselesi eskiden beri insanlarımızı meşgul eden ve ilgisini çeken bir konu olmuştur. Hatta bununla alakalı kitaplar yazılmıştır. El Milal ve Nihal tarzında kitaplar yazılmış ve burada 73 mezheple alakalı, 73 fırkayla alakalı hayli görüşler ifade edilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala ayette şöyle buyuruyor. Eğer Allah dileseydi hepinizi bir tek ümmet yapardı. Buradan şunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Demek ki Allahu Teala insanlık aleminde renklilik murad etmiş. Allah dileseydi bizi tek bir ümmet yapardı. Diyelim bütün insanlar aynı din üzere ve melekler gibi aralarında hiçbir problem olmayan, tamamen birbiriyle uyum halinde kimseler olurdu. Ama Allahu Teala insanları bu noktada serbest bırakmış, onlara hürriyet vermiş ve bunun neticesinde insanlar çok farklı kültürlere bölünüyorlar, çok farklı inançlara sahip oluyorlar. Hatta aynı dinin mensupları din bir olmakla beraber farklı farklı mezhepler, fırkalar şeklinde arz-ı endam edebiliyorlar. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Yahudilerde ve Hristiyanlardaki bölünmeye dikkat çekmiştir. Onlar işte Yahudiler 71 fırkaya bölündü, Hristiyanlar 72 fırkaya, benim ümmetim ise 73 fırkaya bölünecek. Buradan acaba bu 71, 72, 73 bu rakamlar belli bir adet belirtmek için midir yoksa kesretten kinaye midir? Önce bununla alakalı bir değerlendirme yapmak istiyorum. Arapçada 7, 70, 700 bu gibi ifadeler çokluktan kinaye kullanılır. Yani bunlar çokluk ifade etmek içindir. Dolayısıyla bunları sadece 71 veya 72 veya 73 fırka şeklinde ele almaktan ziyade demek ki aynı din içerisinde çok farklı fırkalar meydana gelecek ve bu farklı fırkalar ayetleri, hadisleri veya dinin metinlerini farklı şekillerde yorumlayacaklar. Farklı cemaatler, farklı ekoller bu şekilde ortaya çıkacak. Bu anlamda değerlendirebiliriz. Ve genelde zaten bu hadisi değerlendirirken alimler bu şekilde değerlendirme yapmışlardır.
Acaba bunlardan hangisi kurtulacak? Buna fırkayı naciye deniyor. Herkes kurtulan fırkanın kendi fırkası olduğunu ifade eder. Yani her fırka kendi görüşünden memnundur. Küllü hizbin bimâ ledeyhim ferihun, başka bir ayet-i kerime. Her hizip kendinde olanla ferahlanmaktadır. Halinden memnundur. İslamiyet açısından baktığımızda mesela İslamiyet'te mezhepler çıkmış. 4 farklı mezhep var. Öte yandan itikadi yönden İmam-ı Eş'ari, İmam Maturidi tarzında onların meseleleri değerlendirmede farklılıkları var. Öte yandan kaderle alakalı konuda Cebriye, Mutezile gibi farklı görüşler çıkıyor. Öte yandan siyasi yönden bakıldığında Ehl-i Sünnet, Şia tarzında farklı farklı gruplar meydana gelebilmekte. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunlardan birisi kamil manada kurtulan fırkadır buyurmuş. Her fırka kabul ediyor ki kurtulan fırka benim. Ama tabi burada şuna dikkat çekmek lazım. Kişinin kendinin istikamet üzere olduğunu zannetmesi ayrı bir olay, gerçekten istikamet üzere olması ayrı bir olaydır. İnsanların İslam dininde farklı farklı fırkalara bölünmeleri değişik şekillerde kendini gösteriyor. Mesela Allah'ın sıfatları konusunda başlıca üç farklı ekolle karşı karşıyayız. Muattıla, Müşebbihe, Ehl-i Sünnet vel Cemaat. Allah'ın sıfatları derken Allahu Teala insana kendi sıfatlarından bir numunecik vermiş. Ben ona ruhumdan üfledim diyor Cenab-ı Hak Hazreti Adem'le alakalı. İşte nasıl ki Allahu Teala'nın ilim, irade, kudret gibi sıfatları var. İşitme, konuşma tarzında sıfatları var. Allahu Teala bunların bir numunesini biz insanlara da vermiş. Ve bize verilenler Allahu Teala'nın sıfatlarını anlamamız için. Yoksa kendimizdeki bu özellikleri Allah'a kıyas etmek için değil. Ama şöyle belki kıyas edebiliriz. Nasıl ki ben bir eser meydana getirmek istediğimde onu önce bilmem lazım. Bilmeden yapamam. İrade etmem lazım. İrade etmeden yine gerçekleşmez. Bir de gücümün buna yetmesi lazım. Buradan hareketle Allahu Teala alemi yaratabilirdi, yaratmayabilirdi. İşte irade sıfatı, yaratmayı bilmesi ilim sıfatı, yaratmaya gücünün yetmesi kudret sıfatı.
Allah'ın bu sıfatlarıyla alakalı üç farklı ekol meydana geliyor. Muattıla, Mutezile'nin isimlerinden birisidir. Mutezile Allah'ın sıfatlarını kabul etmiyor. Haşa bu Allah'ı inkar anlamında değil. Allahu Teala'nın işte alemdeki tasarrufunu inkar anlamında da değil, bir yorumlama farkı. Allahu Teala zatıyla bilir. Allahu Teala zatıyla işitir. Allahu Teala zatıyla irade eder gibi. Onlar bu şekilde değerlendiriyorlar ve bunların müstakil bir sıfat olması gerekmediğini, eğer farklı sıfatlar kabul edecek olursak, Hristiyanların Allah birdir ama üç farklı görünümü vardır demesi gibi öyle bir duruma düşülebileceği gibi kendilerine göre görüş beyan ediyorlar. Bunlar bir tarafta uç bir fikir meydana getirirken, öte yandan mesela müşebbihe mezhebi, bunlar da Allahu Teala'yı mahlukata benzetiyorlar. İşte ayet-i kerimelerde Er-Rahmanu alel arşisteve, Rahman olan Allah arşa istiva etti. Bunun Türkçedeki manası koltuğa oturmak. Nasıl ki bir hükümdar tahtına oturur, ülkesini idare eder. Onlar tamamen maddi bir arş, Allahu Teala'nın maddi bir arşa, bir tahta oturması, onlar da böyle değerlendiriyorlar. Öte yandan Allahu Teala'nın gelmesi, gitmesi gibi ayette ifadeler var. Yedullah gibi Allah'ın eli anlamında böyle ifadeler var. Allah'ın veçinden bahseden ayetler var. Bunları da zahirine göre kabul ediyorlar. Keyfiyetini bilmeyiz ama Allahu Teala için bu şekilde bizdeki tarzda sıfatlar vardır diyorlar. Adeta Allah'ı bir insana benzetmek gibi bir takım yanlışlara düşüyorlar. Ehl-i sünnet vel cemaat ise orta yolu seçiyor. Evet, Allahu Teala'nın bu sıfatları var ama biz bu sıfatları değerlendirirken leyse kemitlihi şey, hiçbir şey Allah'ın misli değildir. Allah'a denk, Allah'a benzer hiçbir şey yoktur. Ve huve semiul basir, ve o işitendir, görendir. Bu ayeti delil getiriyorlar. Yani bu ayette görüldüğü üzere Allahu Teala işiten ve gören ama bizim işitmemiz, bizim görmemiz gibi değil. Bizim işitmemiz kendimizden değildir, Allah'ın vermesiyle. Biz her şeyi işitemeyiz, her şeyi göremeyiz. Ama Allahu Teala'nın işitmesi, görmesi kendindendir, zatındandır. Haşa hariçten değildir. Ve onun işitmesi, görmesi bizim işitmemiz, görmemize benzemez.
Alemde her şeyi bilir. Alemdeki bütün sesleri, hatta kalpten geçenleri bilir, duyar. Öte yandan Allahu Teala mülkünde cereyan eden her şeyi görmektedir. Daha diğer sıfatlarında düşündüğümüzde Allahu Teala diğer bütün sıfatlarıyla muttasıftır. Ama Allahu Teala'nın zatına sıfatlar nispet etmek elbette ona şerik koşmak anlamında değil. Nasıl ki insanın da sıfatları oluyor. Görmesi, işitmesi, irade etmesi gibi. Ama insanın bir bütünlüğü var, bir birliği var. Temsilde hata olmasın. Allahu Teala birdir, vahittir, ehaddir. O elbette mülkünde cereyan eden her şeyi bilir, bütün sesleri duyar, bütün olup bitenleri görür. Ama onun görmesi, bilmesi, işitmesi bizimki tarzında değildir. Nitekim İhlas suresinde de velem yekullehu küfüven ahad, hiçbir şey Allah'ın dengi değildir. Bunu ifade etmiş oluyoruz. İnsanların farklı değerlendirdikleri alanlardan birisi kader meselesi. Kader meselesinde de başlıca üç görüş karşımıza çıkıyor. Bunlardan birisi Cebriye'nin görüşü, bir diğeri Mutezile'nin görüşü, bir diğeri ise Ehl-i Sünnet vel Cemaat'in görüşü. Kader meselesinde Cebriye insanı tamamen bir robot gibi görüyor. Nasıl ki siz robota bir program yüklersiniz, robot bunun dışında bir şey yapamaz. Onların kabulüne göre de insanlar şu dünyada adeta bir robot gibidir. Allah tarafından ne program yüklenmişse ona göre hareket etmeye mecburdurlar. Ve bunlar kendilerine göre ayetlerden delil de getiriyorlar. Mesela ayette yudillu men yeşâ ve yehdi men yeşâ. Allah dilediğine dalalet verir, onu yoldan çıkarır. Dilediğine ise hidayet verir. Öte yandan kalplerin mühürlenmesiyle alakalı ayetler var. Bir kısım kalpler mühürlü, peygamber bile onları anlatsa artık onlar kabul etmeyecek. Buradan hareketle işte bunların kaderinde bu şekilde yoldan çıkmak var. Allah onların kalplerini mühürlemiş. Dolayısıyla peygamber bile anlatsa bir fayda vermeyecek. Böyle değerlendiriyorlar. Mutezile bunlara tepki olarak diyorlar ki hayır, insan sorumlu bir varlıktır. Ancak insanın sorumlu olabilmesi için de insanın kendi yaptığı fiillerinde yaratıcı olması gerektiğini kabul ediyorlar. Ve diyorlar ki canlılar kendi yaptıkları fiillerin yaratıcısıdır. Bu durumda onların kabulüne göre insanın sorumlu olabilmesi için insanın kendi yaptığı fiillerde yaratıcı olması gerekiyor.
Ehl-i sünnet vel cemaat orta yolu tutuyor ve diyorlar ki evet, bir kader programı var. Bu kader bizim cinsiyetimizi belirlemiş, rengimizi, boyumuzu, karakterimizi, bunları belirlemiş. Bu manada bir kader programı var ama öte yandan insanın kendi fiilleri var. İman etmek veya inkar etmek, ibadet etmek veya isyan etmek gibi bunlar bize bırakılmış. Dolayısıyla cinsiyetimizden suale tabi değiliz. Falan milletten olmaktan suale tabi değiliz. Ama iman etmek veya etmemek, ibadet etmek veya isyan etmek, bu gibi durumlardan tamamen sorumluyuz. Ve insanın sorumlu olabilmesi için kendi fiillerini yaratması gerekmez. Ona teşebbüs etmek, ona meyletmek ve irademizle ona yönelmek, bu bizdendir. Buna kesp deniliyor. Yaratmak ise Allah'tandır. Mesela bir katilin durumunu düşünelim. Katilin yapmış olduğu hareket şöyle bir şey. Eline silah alıyor, tetiğe çekiyor, basıyor. Bir kişinin ölümüne sebebiyet veriyor. Burada yapmış olduğu hareket şöyle bir hareket ama buna terettüp eden netice bir ölüm. Ölümü yaratan Allah'tır ama buna sebebiyet vermek o insandan olduğundan katil ünvanı da o kimseye verilmektedir. Bunun gibi daha diğer fiillerimizde de biz kaderin zorlaması altında değiliz. Allah bizi bu noktada serbest bırakmış ve buyurmuş ki فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Dileyen iman etsin, dileyen de kafir olsun. Ve başka bir ayette de şöyle buyurmuş. Biz insana yolu gösterdik. Artık o isterse şükreder, isterse de nankörlük yapar. Buradan şu gayet net bir şekilde anlaşılıyor. Evet, insanda bir kader programı var ama bu kader programı bizim fiillerimizi zorlamıyor ve bizi bu noktada serbest bırakmış. İmam-ı Gazali'nin ifade ettiği gibi insan hür olmaya mecbur ve mahkumdur. Mesela güneşin iradesinden söz edemeyiz. Güneş için yarın doğmak veya doğmamak böyle bir tercih verilmemiştir. İsterse doğar, isterse doğmaz değil. Her gün o kendine belirtilen görevi yerine getirecektir. Ama bizler yarın sabah namazına kalkabiliriz veya kalkmayız. Bu bize bırakılmış. Dolayısıyla biz kendi yaptığımız fiillerimizde tamamen hürüz ve buna göre de buna terettüp eden neticeler elbette olacaktır. Bir de İslam aleminde çıkan fırkalardan birisi Şia ekolü, Şia mezhebi ve şu anda Şia İslam dünyasının %20'sini meydana getiriyor. İran genelde Şii'dir. Irak'ın %60'ı Şii'dir ve ülkemizde de yine Azeri kardeşlerimiz bu mezheptendirler.
Bunlar Kur'an'a dayalı, yine Kur'an-ı Kerim'i esas almak suretiyle, Peygamberimizi, Âl-i Beyt'i esas almak suretiyle bir yolda gidiyorlar. Elbette Müslüman kardeşlerimiz ama meseleleri değerlendirmede bir takım farklılıkları var. Ve onlarda daha çok Âl-i Beyt ön planda, Hazreti Ali ön planda ama bu Sünni dediğimiz kesimin Hazreti Ali'yi reddetmesi, Âl-i Beyt'i reddetmesi manasına da gelmiyor. Nitekim bugün Sünni camiada Ali ismi, Hasan Hüseyin ismi, Fatıma ismi sıkça kullanılmaktadır. Ve Âl-i Beyt'e muhabbet bütün ehli sünnetin kalplerinde bir muhabbet olarak elbette bulunmaktadır. İşte böyle olmakla beraber arada bir takım farklılıklar var. İşte namazın kılınmasında farklılık. Şia'da mesela namaz 5 vakittir ama 3 vakitte de kılabiliyorlar. Bu tarzda farklılıklar var. Abdestin alımında yine bazı farklılıklar olabiliyor. Ve dini meselelerin değerlendirilmesinde yine bir takım farklılıklar bulunabilmekte. Ve kendi içinde onların da farklı grupları olmuş. 20 kadar birbirinden farklı grup halinde onlar da devam etmişler. Demek ki bu da İslam dünyasının bir gerçeği. Aynı Kur'an'a, aynı hadislere dayanmış olmakla beraber farklı yorumlar yapılmış ve özellikle hadis kaynakları noktasında farklı hadis kaynaklarını esas almaktan kaynaklanan bir takım farklı görüşler, farklı düşünceler meydana gelmiş. İslam dünyasında meydana gelen fırkalardan bir başkası haricilik. Haricilik Hazreti Ali zamanında çıkıyor. Hazreti Ali malum o zamandaki bir takım siyasi olaylarda Müslümanlar arasında dahili problemler meydana geldi. Bazıları Hazreti Ali yanında yer aldı, bazıları karşı tarafta yer aldı. Ehl-i sünnet dediğimiz Müslümanların ekserisini meydana getiren grup elbette Hazreti Ali'yi canları gibi sever. Hazreti Ali'nin apayrı bir yeri bulunmaktadır. Ama diğer üç halifeyi de elbette Sünni dediğimiz kesim kabul etmekte ve onları hürmetle yad etmektedir. İşte hariciler, onlar o zamanki siyasi olaylarda önce Hazreti Ali ile beraberlerdi. Ama Sıffin Savaşı'ndan sonra hakem olayı gerçekleşti. Buradan onlarda bir memnuniyetsizlik ortaya çıktı ve bunun neticesinde Hazreti Ali'nin saflarından ayrıldılar. Ona karşı huruç hareketinde bulundular ve bundan dolayı kendilerine harici denildi.
Bunlar genelde böyle kaba, fazla o kadar yorum kabiliyetine sahip olmayan kimseler ve bunlar Hazreti Ali ile mücadele ettiler. Günümüze kadar da bunların uzantıları devam etti. Şu anda doğrudan ben hariciyim, harici fırkaya mensubum diyen kimse pek görmeyiz ama fikirleri itibariyle haricilerin fikirlerini savunan bir takım kimseler gerek ülkemizde gerek dünyanın başka yerlerinde bulunabilmektedir. Fikir itibariyle bir zihniyet olarak eskide de o fikirlerde olanlar olmuş, günümüzde de yine bu tarz harici fikirleri savunanlar bulunmaktadır. Bunlar da fanatiklik, hoşgörüsüzlük, müsamahasızlık, başkalarına hakkı hayat tanımamak, kendi görüşlerini tamamen doğru, karşı tarafınkini tamamen batıl kabul etmek gibi bir takım sivri görüşler vardır. Ayet-i kerimeleri değerlendirirken de fazla yoruma kaçmadan ayetin zahirinden hareketle bir çırpıda kesip atabilirler. Mesela ayet-i kerimede Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin buyurulmuş. Buradan hareketle onları düşman kabul etmek manasında değerlendirebilirler. Zaman zaman bu tarz değerlendirmeler olmuştur. Onlarla ticari münasebeti bile caiz görmeyebilirler. Halbuki ticaretle dini muameleyi birbirinden ayırt etmek gerekir. Ve bu şekilde pek çok fırkalar çıkmış, günümüze kadar da bu fırkalar devam etmiş.